Oha yani aga, neler oluyor burada? Aga ben pes yani. Ben pes böyle bir şey görmedim. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün, bugün ne yapacağız? Aga bugün ne yapacaktık? Resmen unuttum bugün ne yapacağımızı aga. Evet evet he, hatırladım. Arkadaşlar bugün tam da M S P'de olan bir olay hakkında konuşacağız. Diyorlar ki işte sohbet odaları falan banlandı diye bir sözler gidiyor. Herkes konuşuyor böyle bir şeyi. Şimdi biz onu merak edenler için birkaç dakikamızı bu konuya ayıracağız diyebilirim. Evet işte şimdi birazdan hesabımıza geçeceğiz. Bu arada kanala abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Yıllık istiyorum. Yıllık isteyenler varsa bu arada yorum yapabilirler. Belki bir yıllık falan veren olur. O yüzden yani bir şans işte. Bir şans, bir ihtimal diyelim. Haydi geçelim videoya arkadaşlar. Hatta bir dakika yazayım yazayım oraya. Geçelim videoya. Evet. Evet arkadaşlar geçtik. Oha lan. Oha ya. Bu kadar kişi mi oluyordu ya? En fazla on beş kişi olabilir arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi burada bir en az bir elli kişi var arkadaş. Aga şuna bak. Aga bak şuna ya. Ne kadar tablet işareti var ya. Bu kadar telefon işareti gördünüz mü? Hatta oyuncular resmen ekranın içine girdiler aga. Yani böyle bir olayla ilk defadır karşı karşıyayım. Oha yani. Böyle bir şey gördünüz mü? Bu ne? Bu ne şimdi? Bu ne şimdi? Arkadaşlar böyle bir şeyi ilk defadır görüyorum. Ve şimdi bir videoya çekeyim. Aa, bu arada durumu güncellemedim ya. Ben olmayınca kuzenim oluyor. O yüzden durum öyle oluyor. Bir durumu geçeyim. Değişeyim. Videodayım ama sohbet kapalı. Yani bu defa selam video falan yazarsanız görünmeyecektir videoda. O yüzden yazayım dedim. Oha birisi yazıyor ki koza bulmaya gelmiştim, olanlara bak. Aynen aynen. Böyle bir olayla sanırım diğer arkadaşlarımız da ilk defadır karşı karşıyalar. Aga şurada ne olaylar oluyor böyle?
Böyle bir olayla ilk defadır karşı karşıya, bu ne? Arkadaşlar burada ne olmuş? Birisi anlatır mı? Birisi anlatır mı? Ya böyle bir olayı ilk defadır görüyorum ki. İlk defadır. Ha, birisi yazdı ki bunlar banlandı. Evet, bunlar banlandı yazmış. Çok garip bir olay olmuş. Bug olmuş işte yazıyor birisi. Bug olmuş işte yazmış birisi. İsterseniz ben anlatayım yazmış. Yani oyun çöktü değil mi? Gönderi tıkladım. Arkadaşlar burada olan olaylardan sanırım diğer arkadaşlar da şimdi haberdar oldu. Ama sanırım bazıları bilmiş gibi. Gördüğünüz gibi bug var yazmış. Hem bu arada videodasınız. Bugün bu ne ellerinden öpeyim yazıyor birisi. Hem bu arada videodasınız arkadaşlar yazdım ben de. Bu sadece Türk serverinde değil, diğer serverlerde de var yazıyor arkadaşımız. Yani T R serverinde değil tek. Bunu tek Türkiye serverinde yapmadılar anladığımız kadarıyla. Aleyküm selam, aleyküm selam. Videoya selam dediler. Aleyküm selam ben video. Bu arada arkadaşlar lütfen aşağıdan like butonunu kıralım arkadaşlar. Uzun zamandan sonra bir böyle bir videoyla karşınızda bulunmak istedim. Böyle bir olayla karşı karşıyayız. Ya ilk defa değil böyle bir olay oluyor. Yani ilk defadır oluyor da buna pek benzer bir olayda olmuştu. İsteyenler için i butonuna koyacağım. Sohbet odasında moderatör vardı. İ butonuna koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz o videoyu da. Bu arada sanırım bu olay geçici bir olay. Bu olay yani bir süreliğine kalacak bir olay. M S P kendisini güncelledikten sonra böyle bir olay umarım olmaz. Bu arada arkadaşlar M S P'yi indirmenizi tercih ederim. Çünkü Aralık iki bin yirmiden sonra Flash desteklenmeyecektir diyor. O yüzden.
Evet, şuraya da yazıyorum. Ama ben söyleyeyim, bu çok kısa bir zamanda düzelecektir. Yani sonuçta şahidi oldum. Moderatör vardı. Tüm sohbet odalarında falan. Bir süreliğine oldu. Hatta Pixie ve Zaxkay'da geziniyordu. Sürekli aynı şeyi atıyordular. Evet, yazıyorum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz yazdım. Arkadaşımız yazmış ki inşallah düzelir, düzelecektir. Sonuçta öyle bir olayı ben ilk defadır görmüyorum. Sohbet odasını nedense böyle bugluyorlar. M S P daha kendi kıçını düzenleyemiyor yazmış arkadaşımız. Yani kasma sorunu olası bir sorun çünkü M S P Flash ile çalışıyor, o yüzden. Flash'in de şimdi zamanı geçti. O yüzden böyle olaylar olabiliyor. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.